Merhaba arkadaşlar, kanalın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün yeni bir konsepte başlıyoruz. Konsept efsanelerle ilgili. İlk efsanevi konuğumuz Michael Gerard Tyson. Herkesin bildiği ismiyle Mike Tyson. Mike Tyson'ın birazcık daha diğer herkesin yaptığı videolara nazaran başarılarından ziyade sansasyonel hayatıyla ele alacağız. Birazcık daha nasıl büyüdü, nasıl buralara geldiği ve daha sonrasında esas konu alacağımız video içerisinde izleyeceğimiz videoları altı tane yenilgisi ve bu yenilgilerin hepsinde nasıl nakavt olduğu, onun dışında hapishane hayatı, işte bu işe nasıl başladı vesaire, bunların hepsini ele alacağız. otuz Haziran bin dokuz yüz altmış altıda Brooklyn'de doğan Mike Tyson, çocukluğundan itibaren sürekli suçların ve kavgaların içerisinde büyümüş biri. Çocukluğundan beri özellikle güvercinlere ilgi duyan Mike Tyson, bin taneye yakın aynı anda güvercin beslemişliği bile var. Hatta büyüdüğü zaman da bir tane güvercini öldüren birini gördüğünde onu hastanelik etmişliği bile var. Mike Tyson'ın ilk boksa başlama durumu okul zamanında çok fazla kavga ettiği için Bob Stewart isimli okuldaki beden hocası, eski bir boksör, onu keşfediyor ve ilk önce eldivenleri okulda giymeye başlıyor. on üç yaşına kadar Mike Tyson otuza yakın suçtan karakolluk oluyor. Bunlar yine sokakta kavga etmeler, silah taşıma, bıçak taşıma, uyuşturucu satışı, bunların hepsinden on üç yaşındayken otuza yakın suçtan karakolluk oluyor. Daha sonra bu Bob Stewart'ın tavsiyesiyle birlikte bin dokuz yüz seksen yılında herkesin tanıdığı Cus D'Amato hocanın yanına boksa yazdırılıyor. Onunla birlikte beş yıl boyunca çok iyi antrenman yapıyor. Fakat beş yılın sonunda Cus D'Amato zatürreden dolayı ölüyor. Daha sonrasında Kevin Rooney ile çalışmalara devam eden Mike Tyson bin dokuz yüz seksen altı yılında yirmi yaşındayken dünyanın gelmiş geçmiş en genç ağır siklet boks şampiyonu oluyor. Daha sonra bu şampiyonluğun üzerine başarılarla dolu devam eden kariyerinin ilk yenilgisi, ilk nakavtı on bir Şubat bin dokuz yüz doksan tarihinde Buster Douglas'a karşı ilk nakavt yenilgisini alıyor. Şimdi bu nakavtı görelim. Buster Douglas da Mike Tyson'a altı yaş daha büyük, kariyerinde kırk iki maçta otuz sekiz galibiyeti olan bir Amerikalı boksör. Fakat kariyerinin en büyük galibiyeti şu an gördüğünüz Mike Tyson maçı. Tyson'ın da dediğim gibi kariyerindeki ilk yenilgi maç. Maçta gördüğünüz gibi Tyson knockdown'la başlıyor. Tyson'ın zaten favori vuruşu sağ aparkattır. Sağ aparkat sol kroşe kendisinin de en sevdiğim dediği vuruşudur. En fazla da kullandığı body head, body head, yani vücut kafa, vücut kafa aparkatlarıdır. Ama Douglas burada üzerine preslerle devam ediyor. Tyson'ın zaten en büyük, e, handikapı ağır sikletlere göre küçük olmasıdır. Gücü onlardan çoğundan da daha yüksek olabilir ama vuruş mesafesi olarak kısa kalıyor ve burada gördüğünüz gibi yumruğu yiyerek kariyerindeki ilk knockout yenilgisini alıyor.
Çok iyi bir uppercut. Hemen arkasında sol kroşe, sağ direk, sol direk ve bitiriyor. Bu maçtan sonra Mike Tyson'ın sansasyonel hayatının en büyük olayları başlamaya başlıyor. Dönemdeki kız arkadaşı tarafından e, tecavüzle suçlanıyor ve üç yıl hapishanede yatıyor. üç yıl hapishanede yattığı zaman da Müslümanlığı seçiyor, dinini değiştiriyor ve Malik Abdülaziz ismini alıyor. Daha sonrasında hapishaneden çıktığında yine de çok fazla uslanmıyor. Çıkar çıkmaz bir barda karıştığı bir kavgada yine birilerine hastanelik edip tekrardan kısa bir süreliğine hapishaneye giriyor. Bu olaylar bittikten sonra dönemin diğer süperstarı Evander Holyfield'a karşı maça çıkıyor. Holyfield Tyson'a göre daha disiplinli, daha istikrarlı bir boksör ama Tyson'ın dönemde popülarite olarak bir tık altında kalmış ama iki maçta da Tyson'ı yenmiş bir boksör. Şimdi onların ilk maçına geçiyoruz. Evander Holyfield Mike Tyson maçı dediğimiz gibi iki maçlık bir seri. İkinci maç zaten dünya tarihindeki en sansasyonel olay ama şu an ilkini görüyoruz. Tyson gibi bir boksörü bu durumlarda görmek tabii ki de üzücü. Ama Holyfield da en az Tyson kadar efsane bir boksör. Hakemin araya girmesiyle maç bitiyor ve Tyson kariyerindeki ikinci knockout yenilgisini alıyor. İlk maçı bu şekilde kaybettikten sonra ikinci maç bir yıl sonra gerçekleşiyor. Tyson daha hazır olduğunu düşünüyor. Evander Holyfield yine kazanacağını biliyor ve bu maçın ikincisine geçiyoruz. Bu maç belki de boks tarihinin gelmiş geçmiş en dediğim gibi sansasyonel maçı. Bu maçı nereden biliyoruz? Mike Tyson'ın Holyfield'ın kulağını ısırıp kopartmasından biliyoruz. Burada maç içerisinde yakın mesafeye girdikleri yerde yine aynı burada işte kulağını ısırıp Evander Holyfield'ın kulağını kopartıyor. İnanılmaz bir acı olsa gerek. Burada yakın mesafe girdiği anda gördüğünüz gibi ısırıp kulağını görüyorsunuz. Fotoğrafta da göreceksiniz zaten şimdi net bir şekilde. Fotoğrafta da gördüğünüz gibi kulağını kopartarak Mike Tyson bu maçta diskalifiye oluyor ve kariyerindeki üçüncü yenilgiyi almış oluyor. Tyson zaten şu anda Tyson'ı ele almamızın sebebi sadece başarılarıyla değil, yaptığı başarısızlıklarla da herkeste adını söz ettirebilmiş bir adam olması. Mike Tyson, Evander Holyfield'ın ikinci maçında kulağını ısırdıktan sonra iki yıl men, üç milyon dolar da para cezasına çarptırıldı. Dönemin kazançlarına göre bakıldığı zaman boks dünyasında çok yüksek bir ücret bu. Tyson iki yıl men ve üç milyon dolar para cezasını aldıktan sonra tekrardan geri dönüş maçlarını yaptı ve kazandı. Daha sonra bir sonraki yenilgisi yine o dönemin süperstarı Lennox Lewis'e karşı. Şimdi o maça geçelim. Lennox Lewis, İngiliz boksunun o dönemlerde çıkarttığı en iyi ağır siklet diyebiliriz. Tyson'a göre uzun yapısı ve o maçta gerçekten Tyson'ı belki de en büyük yenilgisini tattırdı. Çünkü çok fazla domine ederek yendi. Tyson yine de inatçılığını o maçta herkese gösterdi. Çoğu insanın takdirini kazandı. Çünkü çok net darbeler almasına rağmen, hatta düşmesine de rağmen her seferinde ayağa kalkıp devam etmeye çalıştı. Ama yetmedi ve maçı nakavtla kaybetti. Düz boksta özellikle vuruş mesafesi çok önemli. O yüzden Tyson gibi yakın mesafede yüksek tempoda dövüşen boksörler yaşın da getirdiği birazcık yavaşlamayla birlikte, tempo düşmesiyle birlikte etkilerini tabii ki de kaybedebiliyorlar. Lennox Lewis'e yenildikten sonra Tyson bir maça çıktı. O maçı kazandı. Daha sonra iki bin dört yılında Danny Williams'la karşılaştı. Danny Williams aslına bakıldığı zaman mükemmel bir, yani Lennox Lewis, Evander Holyfield seviyesinde bir boksör değil. Ama Mike Tyson da artık düşüş dönemine girmişti. Zaten kariyerindeki son iki yenilgiden biri Danny Williams'a karşı. Danny Williams'ın profesyonelde en büyük başarısı Mike Tyson'ı yenebilmek. Amatördeki en büyük başarısı da bin dokuz yüz doksan üç yılında Avrupa oyunlarında üçüncü olması, hem de Bursa'da. Şimdi maça geçiyoruz. Kariyerinin son iki maçından biri Danny Williams'la yapılan bu maç. Zaten son iki maçını kaybetti ve daha sonrasında emekli oldu. Sondan bir önceki maçı şu an görüyoruz. Mike Tyson dediğim gibi temposu düştüğü için, kendi özelliklerini kullanamamaz hale geldiği için etkisiz bir pozisyon, etkisiz bir dövüşçü olmaya başlamıştı kariyerinin sonlarında. Ve dövüşte çoğu insanın yaptığı hata, çoğu insanın yaptığı, çoğu dövüşçünün yaptığı hata zamanının bittiğini anlayamamak. Çünkü her zaman iyi olduğunu düşünüyorsun ama her zaman aynı formda tabii ki de devam edemiyorsun. Bu sadece yaşla alakalı da değil, aldığın darbelerle al-, alakalı, çıktığın maçların süresiyle alakalı, antrenmanlarınla, sakatlıklarınla vesaireyle her şeyle eşit orantıda devam eden bir durum. Ve tempon, gücün, dayanıklılığın azaldığı zaman devam edersen ne kadar efsane olursan ol bu durumları yaşıyorsun. Ki Danny Williams, demin gördüğümüz Mike Tyson knockout eden isim, çok başarılı bir boksör değil dediğim gibi. Profesyonelde elli dört galibiyeti var, yirmi dokuz mağlubiyeti var.
Bokstaki rekortlar, yani kariyerler M M A'deki gibi devam etmiyor. M M A'de genelde hep iyi organizasyonlarda dövüşmen gerekiyor. Hep iyi rakiplerle dövüşmen gerekiyor ve rakiplerini sen seçemiyorsun. O yüzden genelde herkesin, e, yenilgileri galibiyetlerinin üçte biri orantısında devam eder. Habib gibi, Jon Jones gibi örnekler çok nadir var. Ama boksta genelde herkes yirmi sıfırdan sonra, otuz sıfırdan sonra iyi rakiplerle dövüşmeye başlıyorlar. O yüzden elli dörde yirmi dokuz boks kariyeri boks için kötü bir kariyer. Şimdi Tyson'ın son maçına geçiyoruz. iki bin beş yılında Kevin McBride'a karşı, İrlandalı boksöre karşı son maçını yaptı. Kevin McBride de yine Tyson'ın son rakibi gibi inanılmaz üst seviye bir dövüşçü değil bana göre. Bu kişiden kişiye göre değişebilir tabii ki de ama bir Lennox Lewis'le Evander Holyfield'la kıyaslanacak seviyede dövüşçüler değil. Ama Tyson'ın artık son maçı bitiş dönemi ve rakibine göre çok küçük, tartıda da gördüğünüz gibi ve bu maçı yedinci roundda maçı bırakarak kaybetti ve daha sonrasında bokstan emekli olduğunu açıkladı. Maçı izliyoruz. Tyson'ın zaten bitiş dönemi olduğunu görüyoruz. Burada zaten hani Tyson normalde o Lennox Lewis maçında ne gördük? Nasıl darbeler alsa bile ayağa kalkmaya çalışan adam burada doğru düzgün bir darbe almadan maçı bıraktı ve boks hayatını buradan noktaladığını açıkladı. Boks hayatı bittikten sonra Mike Tyson'ın sansasyonları ve başarısız özel hayatı devam etti. Uyuşturucu bağımlılığı, kumar oynaması vesaireden dolayı yaklaşık otuz kırk milyonluk servetinden en son sadece yedi bin dolar kaldığı söyleniyordu. Boksu bıraktıktan sonra M M A yapmak istedi. Porno filmlerde oynamak istedi. Kickbox maçına çıkmaya çalıştı. Ama bunların hiçbirini gerçekleştiremedi maalesef. Gerçekleştiremedikten sonra Tyson uzun bir süre tamamen rehabilitasyona gitmesi gerekecek kadar depresyonda bir hayat yaşadı. Yeniden hayatını düzeltmesiyle birlikte çıktığı birkaç tane de Hollywood filminden gelen paralarla kendine yeniden bir hayat kurdu. Daha sonrasında bu yıl iki bin yirmi bir yılında Roy Jones Junior ile birlikte özel bir maça çıktılar. Roy Jones Junior da yine bildiğiniz üzere çok efsane bir boksördür. Normalde Mike Tyson'a göre daha hafif siklette dövüşüyordu. Ama şu an ikisi de emeklilik döneminde, aynı kilolar. İkisi de ellili yaşlarında ama Mike Tyson'ın ve Roy Jones Junior'ın gençlere taş çıkarttığını gördük çıktıkları maçta. Maçı özel bir organizasyon olduğu için berabere bitirdiler. Ama bana göre Tyson kazanmıştı ve Tyson'ın şu anki elli beş yaşındaki hali bu çıktığı son iki maçındaki halinden bana göre daha iyi gözüküyordu. Ayrıca Roy Jones'la yaptığı bu maçtan da yirmi milyon dolar para kazandı. Kariyerinde en prime dönemlerinde, en iyi dönemlerinde totalde kazandığı para dediğim gibi otuz kırk milyon civarı arasındaydı. Emekliliğinde yaptığı bir maç yirmi milyon dolar kazandırdı. Bu da dövüş sporlarının ne kadar büyüdüğünü, ne kadar para kazandırdığını gösteren sadece bir örnek. Bugün dediğim gibi Mike Tyson'ı ele aldık. Mike Tyson'ı birazcık daha farklı yönleriyle, sansasyon ve yenilgileriyle ele aldık. Bu seri bu şekilde devam edecek. Daha fazla öğrenmek istediğiniz, daha fazla izlemek istediğiniz, daha fazla açıklamamı istediğiniz dövüşçüler varsa boks, kickboks veya M M A dünyasından yorumlara belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.